Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Ben Kimim videosuyla beraberiz. Beni çok uzun zamandır takip eden arkadaşlar var. Ben beş yıldır içerik üretiyorum YouTube'da. O sebepten ötürü beni ilk zamanlardan beri hala takip eden arkadaşlarım var. Onlara gerçekten çok teşekkür ederim bu süreçteki hep destekleri için. Tabii kanalı böyle üç yıl önce, iki yıl önce, geçen sene veya yeni keşfetmiş kişiler de var. Onlar beni çok daha yakından tanımıyor olabilirler. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Ben kimim? YouTube'a nasıl başladım? Ne içerikler üretiyorum? Genel olarak bunları konuşacağımız bir sohbet tadında bir video olsun istedim. Öncelikle ben Melih, Melih Kurtaran. Zaten kanalın ismi de bu. Ben bu kanalı zaten bir spesifik bir konu üzerinde kurmaktansa kendi blog kanalım olarak kurdum. Hem işte seyahat videolarımı paylaşayım, hem kendi bilgilerimi paylaşayım, kariyer videosu çekerim geri geldiğinde, yeri geldiğinde bazı arkadaşlarımı ağırlarım tarzında aslında böyle direkt kendi hayatımı yansıtan bir video fikriyle aslında bu işe başladım. Ben YouTube'dan önce de blog yazısı yazıyordum. Yani içerik üretmeye ben çok eskiden beri meraklıyım diyebilirim. Hatta ilk blog yazımı galiba iki bin on altıda yazmıştım. iki bin on altıda başladım daha çok. Benim aslında YouTube'a geçmem de bloglarım pek fazla okunmadığını fark etmem ve zaten YouTube izleyicisiydim. Kendim de çok fazla izliyordum. Ben neden yapmıyorum dedim. Sonrasında video editlemeyi öğrendim. Video editlemeyi öğrendikten sonra artık yavaştan başlamam lazım. Nasıl başlayacağım dedim. İlk hatta vlog videolarıyla başladım. İlk Sabancı Üniversitesi'nde rektörümüzün değiştiği, Yusuf Leblebici'nin rektör olduğu günden bir vlog çekmiştim. O şekilde başladı aslında serüven iki bin on sekizde. Sonrasında vloglardır, farklı arkadaşları kanala ağırlamam, çeşitli kariyer videoları, kendim işte dört ortalama yaptım, nasıl dört ortalama yapılır, kendim yurt dışında burs buldum, işte çok fazla okula başvurdum, kendim öğrendim bunları. Aynı şekilde de insanlara paylaşmak istedim. Vize başvurusu yaptım, red yedim, red yediğimi anlattım. LinkedIn kullanıyorum, LinkedIn nasıl kullanılır? Yani çeşit çeşit aslında içerikler ürettim. Çok yeri de gezdim son iki yılda, özellikle iki yıldır da yurt dışında yaşadığım için. Faroe Adaları'na gittim, oradan video çektim. İşte koyunları kovalarken düştüm çamurlara, onların videoları vesaire var. Yani çeşitli içeriklerle aslında bu kanala başlamış oldum. Ben kimim? Bununla başlayalım. Ben dediğim gibi Melih. yirmi dört yaşındayım. Sabancı Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden iki bin yirmi bir mezunuyum. iki bin on sekizde içerik üretmeye başladım. Zaten o zamanlar Sabancı Üniversitesi'nde ikinci sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiydim. Kendi hayatımdan vloglar çekiyordum. Sonra Erasmus yaptım Slovenya'da. Sonra staj buldum. Hollanda'da bir Erasmus staj deneyimim olmuş oldu. Sonrasında okulu bitirdiğimde de zaten bir pandemi dönemine denk gelmiş olduk biraz biz ne yazık ki. Okulu bitirdikten sonra da yüksek lisansa devam etmeye karar verdim ve Avrupa düşündüm. Avrupa'daki pek çok okula başvuru yaptım, pek çok burslu kabuller aldım. Bu noktada bu süreçleri de hep anlattım. İşte bursu, tam burs nasıl bulabiliriz Avrupa'da diye. Tabii yine Ben dünya genelinde anlattım. Ben Avrupa'yı tercih ettim. Finlandiya'ya taşındım sonrasında. Erasmus Mundus bursu aldım. Güzel bir burs gerçekten de. Onun hakkında da videolarım var merak edenler için. Finlandiya'ya taşındım. Bir yıl Finlandiya'da yaşadıktan sonra İspanya'da da yaşadım. Bir çift diploma programı okumuş oldum. Şu anda da aslında hala tez dönemindeyim. Bitmedi ama az kaldı. Bitecek yüksek lisansımda. Bir yandan da böyle çalışmaya başladım. O şekilde bir hayatım var. Neden iki bin on sekizde başladım, daha önce başlamadım? Dediğim gibi daha önce de çok düşünüyordum başlamaya. Hatta hazırlık zamanında bayağı arkadaşlarla konuşuyorduk. İşte Sabancı Üniversitesi hakkında belki bir YouTube kanalı kurabiliriz vesaire diye. Çünkü Koç Üniversitesi hakkında, Boğaziçi'de, böyle farklı üniversitelerde çok popüler YouTube'dan arkadaşlar vardı. Bizim üniversitede pek yoktu o zamanlar. Şu anda daha fazla oldular. Ben de işte bayağı üniversiteyi tanıttım. Aslında üniversiteden başlamak istemiştik. Ben iki bin on sekizde AIESEC'e gittim. AIESEC'le Mısır'a gittim. Hiç böyle bilmediğim bir ülkede. Direkt aslında ilk yurt dışı deneyimimdi. Yani çıkmıştım ama böyle kısa süreli çıkmıştım daha öncesinde yakın yerlere. Yani Afrika'da, Kuzey Afrika'da bir ülkeye iki ay boyunca gittim ve dilini bilmiyorum, kültürünü bilmiyorum. Orada bayağı zaten zor bir süreç yaşamış oldum. Benim kendi hayatımda bayağı böyle dönüm noktalarından biridir o benim Mısır'a gitmem, orada o şekilde yaşamam. Ve benim gittiğim proje de aslında bir içerik üretme projesiydi. Explore Egypt diye geçiyordu ve bizim projenin amacı Mısır'da işte çeşitli şehirlere, turistik yerlere, aslında Mısır'ın en güneyinden en doğusuna, en batısına, her yerine gezdiğimiz bir projeydi. Amacımız da buraları gezip buralarda işte içerik üretmekti. Videolar çekmek, videoları hazırlamak, editlemek, blog yazıları yazmak, böyle bir projemiz vardı aslında. Bu nedenden ötürü de aslında bayağı böyle içerik üreten arkadaşlarla tanışmış oldum. Onlar videolar vesaire hazırladılar ve benim de gerçekten hoşuma gitti. Ben de dedim öğrenmeliyim, yani bunu bir hobi olarak ben de yapmalıyım dedim. Oradan sonra aslında bana da böyle YouTube'da video editlemeyi öğrendim. Sonrasında da kendi kanalımı kurdum, devam ettim böyle. Bazı zamanlar çok aktif olamadım, çok fazla video atamadım. Bazen de oldukça aktif oldum, bol bol videolar attım. O biraz böyle kendim aynı zamanda Sabancı'da okuyordum, sonra çalıştım, iş deneyimlerim oldu. Şu anda da mesela hem master'a devam ediyorum, hala tezle uğraşıyorum. Hala da bir yandan da işte çalışmaya başladım işte veri bilimci olarak. O yüzden hayatım da çok yoğun olduğu için olabildiğince vakit ayırıp video da çekmeye çalışıyorum. Tabii ikisini bir arada yönetmek zor oluyor. Seyahat de ediyorum, yani farklı hobilerim de var. Oradan tabii bazen vakit ayırmak zor olmuş olabiliyor. Ama yani insanların destekleriyle, bu kanala abone olmalarıyla, beğeni atmalarıyla, yazdıkları bazen çok değerli yorumlarla beni motive ediyorsunuz. Bu motivasyonla aslında devam ediyorum. Bu motivasyon bence çok önemli. Benim için çok önemli. Ben zaten ilk video, videomu çektiğimde de siz bu videoyu izleyeceksiniz, belki yorum yazacaksınız, like atacaksınız ve bu şekilde ben motive olup devam edeceğim dedim. Yani çok arkadaş diyorlar, uzun zamandır da bu işi yapıyorsun, çok daha böyle yüksek abonelere ulaşmış olman gerekiyor diye. Ve şunu da diyen çok oldu, yani yapmamasına rağmen hala pes etmeden devam ediyorsun diye. Çünkü ben aslında bunu böyle çok aboneye ulaşsın diye yapmıyordum. Yani gerçekten hobi olarak sevdiğim için yapıyordum. Tabii yani az kişi olsa bile o az kişinin izlemesi benim için yeterli oluyor. Onların beğenmesi, içerikten aslında tatmin olmaları benim için yeterli oluyor. Ben o yüzden YouTube içeriği üretmeye de devam edeceğim.
Seviyorum yani gerçekten de, o yüzden de devam etmek istiyorum. Ve bundan sonra daha fazla aslında seyahat edeceğim bir dönem olacak. Daha önce duyurusunu da yaptım, Amerika'ya gidiyor olacağım Eylül'de. Oradan içerikler üretiyor olacağım. Çoğunlukla vlog videoları olur ama farklı böyle konuşacağım, işte beraber yine mülakat tarzı videolar çekeceğim kişiler de olabilir. Sürpriz videolarla artık sizlerle beraber olacağız. Beni aslında tanıyanlar böyle genelde canlı yayınlardan tanıyorlar. Çünkü canlı yayına giriyorsunuz. Genelde uzun canlı yayın yapıyorum yaparsam. Çok sık yapmıyorum biliyorum ama sorularınızı soruyorsunuz ve direkt cevap veriyorum. Direkt interaktif olarak aslında sohbet etmişiz gibi oluyor. O yüzden daha fazla canlı yayın açmayı da düşünüyorum. Böyle daha böyle konuşabileceğimiz, sohbet edebileceğimiz canlı yayınlar. Tabii canlı yayınları kaçırmamak istiyorsanız kanala abone olduktan sonra bir de zil butonuna tıklayıp bildirimleri açmanız gerekiyor. Eğer öyle yaparsanız kaçırmazsınız. Çünkü çok diyen oluyor işte, aa kaçırdım şeyde neden bildirim gelmedi vesaire diye. O bildirimleri açarsanız o canlı yayınları kaçırmazsınız. O noktada sorularınız varsa direkt bana da sorabilirsiniz. Böyle bir sohbet etmiş oluruz. Kanala destek olmak için yine abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayın diyorum. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için de. Sonraki videolarda güzel videolarla beraber buluşmak üzere. Bay bay.